Özel bir hastane tarafından Hollanda'ya işçi göçünün ellinci yılı anısına düzenlenen sergiye İşkur Samsun İl Müdürü Hasan Kılıçarslan, Sağlık Grubu Genel Koordinatörü Reha Özkaya, Hastane Genel Müdürü Vahap Doğan, Türkiye-Hollanda Tarih Müzesi Başkanı Şenol Ocaklı, Haber Medya Yönetim Kurulu Başkan Vekili ve Haber Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Necdet Uzun, çok sayıda Hollanda'da yaşayan Türk gurbetçi, hastane çalışanı ve hastalar katıldı. Toplam yüz yirmi fotoğrafın yer aldığı sergi öncesi hastane bahçesinde dikilen Türk-Hollanda dostluk ilişkilerini simgeleyen Türkiye levhası törenle açıldı. Hollanda'da yaşayan Samsunlu gurbetçi Türkiye-Hollanda Tarih Müzesi Başkanı Şenol Ocaklı uzun yıllardır Hollanda'da yaşadığını, Türk-Hollanda dostluk ilişkileri konusunda ciddi araştırmalar yaptığını ve bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Türkiye-Hollanda Dostluk Köprüsü Cemiyeti'nin ardında Hoorn kasabasında Türkiye-Hollanda Tarih Müzesi'ni kurduğunu belirtti.
dört yüz elli yıl sonra ve bundan elli yıl kadar önce de Türk vatandaşlarının Hollanda'ya çalışmak, İkinci Dünya Savaşı'ndan çıkmış ve ekonomisi yerle bir olmuş Avrupa'yı yeniden canlandırmak amacıyla gittikleri acı vatan Hollanda'ya gidişin ve Türk-Hollanda ilişkilerinin bambaşka bir boyut kazandığı bir dönemin simgesi olarak bugün burada bir anıtla, bir e, plaketle, belki büyük bir plaketle bu süreci canlandırmaya devam etme kararı aldık.
Fotoğraf sergisine katılan Sağlık Grubu Genel Koordinatörü Reha Özkaya ise Hollanda'ya işçi göçünün ellinci yıl dönümü nedeniyle düzenlenen bu anlamlı organizasyonda bulunmaktan oldukça mutluyum dedi.
Doktor Cengiz Kaya'nın ameliyat olacağım dedi. Dedim ki hocam dedim, Almanya'da alamayacağın, Hollanda'da alamayacağın sağlık hizmetlerini artık Türkiye'de alabilirsin. Karşılıklı müzakere sonucunda ilk ameliyat ettiğimiz Hollanda'da yaşayan bir Türk vatandaşımız bizi de çok mutlu etti ama çok güzel bir şey öğrendim. Bizim Hollanda Türk Müzesi'nin onursal ve kurucu başkanıymış. O günden beri de üç yıldır da ilişkilerimiz devam ediyor. Hatta Zaandam'daki çalışmalarımızda da kendilerinin katkıları oldu. Bu anlamda kendilerine teşekkür ediyoruz. Bu sırada bin dokuz yüz altmış dört Hollanda işçi göçünün ellinci yıl dönümü olması nedeniyle onları unutmadığımızı belirtmek ve buranın Hollandalı vatandaşlarımıza ve Hollandalı Türk vatandaşlarımızın sağlık yuvası olduğunu ifade etmek için bugün bu töreni düzenledik.
Samsun Şubesi Genel Müdürü Vahap Doğan ise hastanede her yıl gurbetçilere sağlık hizmeti sunmaktan oldukça mutlu olduklarını belirtti.
E, gene devam edeceğim. E, hizmette tabii ki sınır yoktur. Fakat bu ödül anlaşılıyor ki e, bundan böyle de birçok bir şeyler yapmamızın e, ilk adımı oluyor anladığım kadarıyla.